Evet efendim, bugün de yayınıma iki bin yirmi iki yılının ilk burcuyla, Koç burcuyla başlayacağım. Başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. iki bin yirmi bir yılı hepimiz için zorlu bir dönem oldu. Hepimizin mücadele ettiği konular var. Hepimizin hayallerini gerçekleştirmek üzerine farklı yollarda bulduk kendimizi. Mücadele ettiğimiz, baş koyduğumuz yollarda şimdi de imtihanlarımızı almış olarak iki bin yirmi ikide yine imtihanlarımızın var olduğu bir dönem, şanslarımızın var olduğu bir dönem. Nerede, ne gibi yerlerde bir takım zorluklarla karşılaşacağız. Aynı zamanda ay düğümleri, düğümlerin yaşamımıza getirdikleri retrolarımız tabii ki her zaman bizlerle. Bu sene retrolarımız üç kez retromuz olacak. Şimdi de bunlar hakkında sizleri bilgilendirip iki bin yirmi iki yılında sevgili koçlar, yükseleni Koç burcu olanlar ne gibi durumlarla karşılaşacağız? Nerede neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bu konularda genel anlamda sizlere karşılaşacağımız durumlar hakkında bilgi verip önümüzdeki günlerde aylık burçlarda iki bin yirmi ikinin aylık burçlarında seneye görüşmek üzere zaten retrolarımız hakkında sizleri bilgilendireceğim. Evet efendim, sevgili yükselen burcu Koç olan arkadaşlarımız, astrolojide biliyorsunuz öngörüler yapılır. Ee, öngörülerimize göre genel anlamda bu sene iki bin yirmi birde olduğu gibi Satürn gezegeni iki bin yirmi iki yılında bizi birçok konuda imtihandan, sınavdan geçirdi ve geçirmeye de devam edecek. E, Satürn'ün ne gibi özellikleri var? Hayatımızı yapılandırma, şekillendirme, e, bununla ilgili konularda bize bir yol göstericidir e, ve sınavdan geçirir ve doğru yolu da e, hedeflerimizi, he, e, hayallerimizi yakalamak için doğru yolu şekillendirir yaşamımızda, uyandırır. Evet efendim, Satürn'ün transitler, e, transit geçidi Koç burcundan geçerken on birinci evinizde gerçekleşecek. on birinci evimiz nedir efendim? on birinci ev kariyer, işimiz, alanımız, sosyal çevremiz, sosyal çevredeki statümüz. Bunun yanında e, kurumlar, e, bir takım kurumlar, bunun yanında derneklerle ilgili, derneklerle ve kurumlarla ilgilenen arkadaşlarımızı iş alanında farklı çevrelere doğru götürüp de bir şekillendirmedir. Sosyal çevremizi e, değiştirmemiz gerekiyorsa alışkanlıklarımızı, takıntılarımızı bırakıp e, yolumuzdaki hedeflerimizde, hayallerimizi gerçekleştirmek adına bize yol gösterir. Ve kimilerimiz sosyal çevreden ayrılacak, yeni bir çevreye gidip yeni bir e, arkadaş dostluklar kuracak.
Mecburi bir takım konular önümüze gelecek. Hayallerimizi baş koyduğumuz yollarda kendimizi geliştirip hedeflerimizi yakalamada bize yol gösterecek. on birinci ev ne demek oluyormuş? Kariyer, iş, statümüz, bulunduğumuz alanlara, imkanlara sahip çıkabilme, değişimlere açık olabilme. Bu sene değişimli bir yıl, değişime açık olanlara var. Ee, daha önce videolarımda Instagram'dan takip eden arkadaşlar için de belirteyim. Zaten bu konuyu geniş kapsamlı her burcumda haftalık burç yorumlarımı da Instagram'dan veriyorum. Hep belirtmiştim. Şimdi yine belirtiyorum. Değişimlere açık olana ve bunun yanında mücadele edene e, çok güzel gelişmeler, sınavlar, şanslar var. Evet, on birinci evde bir takım tersliklerle de karşılaşma olasılığımız çok yüksek. Çünkü ayıklama yılı. Satürn bizi ayıkla diyor on birinci evde. Bize şifa getirmeyenleri ayıkla diyor. Aynı eksende döndüğümüz iş alanlarında ayıkla diyor. Uyan diyor. Uyan, harekete geç. Hayallerin bu kadar büyükken sen bir çaba göster ki ben seni bu konuda destekleyeyim. Oturduğun yerden hiçbir şey yok diyor. Onun için büyük mücadelelere başladığımız bir iki bin yirmi iki yılıyla karşı karşıya geleceğiz. Şimdi efendim on birinci evde ne gibi zorluklarla karşılaşma ihtimallerimiz var? İşimizi değiştirmek zorunda kalabiliriz. Terfi olabiliriz, yükselebiliriz alanlarımızda. Herkes kendi alanına göre. Bunun yanında taşınmak zorunda kalabiliriz. Ee, bir takım ailemizden, çevremizden uzaklaşmak zorunda kalabiliriz. Kopmak zorunda kalabiliriz. Ee, Satürn'ün transiti Koç burcundan geçerken bir takım olağanüstü yapılandırma, inşa etme hayallerimizi gerçekleştirmek adına bir nevi bizi türtüklüyor. Ee, gelelim şimdi de Satürn-Uranüs kavuşumuna. Bu da sonbaharda karşılaşacağımız bir kavuşum. Ee, buradaki transit, Satürn'ün Uranüs'teki transiti e, özellikle bizi sonbaharda, Ekim ayında e, bir uyarı yapıyor. Bu dönemde e, hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Hayal kırıklıklarımız söz konusu. Kariyer, işimizde ani bitiş, kırılmalar, döngüler, bizi değişime doğru götürmek için ani gelişen olaylar, bir yerde sonlanıp bir yerde başlamalar. Ve bunlar e, hayatımızda, iş alanında ailemizden ayrılmak zorunda kalırız, radikal kararlar alırız, birliktelik, ortaklık konularından ayrılabiliriz, yeni bir işe giriş, geçebiliriz. Bir nevi bizim sosyal yaşamımızda kırılmaları da getirmesi söz konusu.
Evet, şans gezegenimiz Jüpiter'de yılın ilk altı ayında Jüpiter gezegenimiz Balık burcunda olacak. Sizin konumunuzda on ikinci evinizde yer alacak. on ikinci ev ne demek? Hastane konuları, şifa konuları demek. Sağlıkla ilgili kronik rahatsızlıklarımız varsa, ruhsal e, konularımız varsa, ailemiz, işimiz, e, bununla ilgili artı işimizde, alanımızda, malımızda, mülkümüzde, e, borçlar, krediler, e, alacak verecek davalarında, bitmeyen borçlar hakkında ani gelişen, aileden gelecek, ter dökmediğimiz bir takım konuların da e, gündeme gelmesi söz konusu. Ani hayat şeklimizin değişimlere gitmesi ve kapanışlar, sonlanışlar, kapatma, güzellikler. Ani ilk altı ayı finansal konularda olsun, iş alanında olsun, yerleşim alanında olsun, sosyal çevremizle ilgili olsun bir takım güzel değişimler de e, olumlu etkilerini verecektir efendim. Ama bunun yanında Balık burcunda bir Neptün kavuşumu var. Yine on ikinci evinizde. Sağlık konularına, bütün konuları Jüpiter genişletir. Önce bir genişletir, sonra ele alır. E, meditasyonlarda, bir takım konularda, işte enerji konuları, okült konuları, astroloji, bilim alanlarında danışmanlık almak üzere de olumlu etkilerini de götürebilir. Bir nevi iç sezgilerimizi kuvvetlendirip kendimizi tanıtır, kendimizi öğreniriz. Bizde var olanları çözeriz, farkına vardırtırır. Ve bu dönemlerde kesinlikle bir iş başlangıcı, e, taşımalar, e, bunun yanında alım satım işleri uygun değildir. Balık burcundaki Neptün'ün kavuşumunda bir takım konularımızda alım satım işleri, para konumuza, paramıza hakim olmak, e, değerlerimizi bilmek ve gizli düşmanlıklar. on ikinci evimiz aynı zamanda doğum haritamızda, e, haritamızın arka noktasında olan, sırtımızın da olan, arka noktada olan konular, bilinmeyen, ani gelişen e, durumlar, ani birden değişimlere girme, ani olaylar söz konusu. Önemli konularımızda burada bir kere dikkat edeceğiz. Evet, gelelim şimdi sizlerin e, burcuna, Koç burcunda, Balık burcundaki Jüpiter'in geçişine. on bir Mayıs'a kadar, on bir Mayıs iki bin yirmi ikiye kadar zaten Jüpiter Balık burcunda. on bir Mayıs iki bin yirmi ikiden sonra siz sevgili Koç burcu arkadaşlarıma transit olacak. Ta ki yirmi sekiz Ekim'e kadar. Bu da ne diyor efendim? Ee, şansını iyi kullan, fırsatları iyi kullan. Ee, bu şansı iyi değerlendir. Çünkü neye el atsan imkanlara sahip olacaksın.
Parasal konular, finansal konular e, birinci evinizde gerçekleşecek. Birinci evinizin konuları maddi anlamlar, ortak bütçelerimiz, ailemiz, otoriter figürler, eşten gelen paralar, bunun yanında tazminat, nafaka, hukuki konularda sonuç elde edeceğimiz bir durum. Başlangıç yapmak için uygundur, hedeflerimiz için uygundur. Yeni kararlarımızı iş alanları, kariyer, statü, sosyal çevremiz, alanımız genişletir. Ve çok dikkat çekersiniz toplumda. Ee, sözünüz, nazınız dinlenir, değişik çevreler ve faydalar, değişik insanları tanımanız, her insan, her tanıdığınız insanın yaşamınıza muhakkak katkı getirecek. Oturma diyor. Kendine gel, oturma. Oturduğun yerden sana bir şey vermem. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam, işte ne yapacağım, şu işi kursam mı, kurmasam mı tam emin değilim. Bunun gibi düşüncelerde kesinlikle bir desteğini alamazsınız. Uyan diyor, uyan, örtme kendini bitki örtüsü gibi. Değişime açık ol, kendini tanı e, ve artık hedeflerin için yürü. Çünkü mücadele edeceksin, adı üstünde Mars sizin gezegeniniz, mücadeleci gezegen. Bir karanlıktan aydınlığa çıkma noktasındasınız o dönemlerde. Yani on bir Mayıs iki bin yirmi ikiden yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi ikiye kadar olan süreçlerde e, bir takım konularda, adım attığınız konularda, hedeflerinizde, çevrenizde, sözünüz, nazınız, otoriter insanlarla iyi, aile ilişkilerinizde bir takım düzenlenmeler ve kararlar, mal mülk konuları, nafaka, sigorta ve vergi konularınızla ilgili ayıklanmalar. Gelelim ay düğümlerine. Bu yıl e, burç, burçlar yer değiştirecek. Ay düğümlerimiz Boğa ve Akrep burcunda aks değiştirecek. E, kuzey ve güney ay düğümleri. Ay tutulması sonlanmaları, kuzey düğümleri de e, bir yerde bitirip bir yerde başlama. Kimileriniz evlilik konusunda bitişlere doğru gideceksiniz. Kimileriniz ciddi giden evliliklerinizde bir karar alacaksınız. Evliliğe doğru üst seviyeye çıkarmadan dolayı. E, kimileriniz de ebeveynleriyle ilgili olumlu gelişmeler. E çocuklarımız zaten bizim için önemli değil midir yaşamımızda? Onlar için var değil miyiz? E, kimileriniz de aile içerisinde kalabalıklaşıp bir bebek olayı, bir bebeğin gelmesiyle ilgili aile içerisinde yaşamında bir değişim noktasına kırılmalara gideceksiniz. Ve bunların hepsi sizin ikinci ve sekizinci evinizde gerçekleşecek. E, gelelim ikinci evimize. İkinci evimiz paramız var olan işte kariyerimiz, işimiz, işimizle ilgili gelişmeler, e, bunun yanında yaptığımız yatırımlar, yatırımlarımızla ilgili gelişmeler, dönüşümler.
Ee, ve kimilerimizde bırakmak zorunda kalacağımız durumlar, kimilerinde de ayrılıklar, kimilerinde evlilikler ve ailevi ilişkiler, ailesel konular, aile, eşin ailesi, kendi ailemiz kendimizle olsun. Kronik rahatsızlıkların da gündeme geldiği bir döneme geçiyoruz. Ee, şurada şu konuyu atlatma, atlamak istemiyorum. yirmi sekiz Ekim süreci Balık burcunun ko-, e, siz, e, Koç burcuna geçtiği dönemler sizleri şöyle bir iki bin on yılına doğru götürüyor. iki bin on yılında da düşündüğünüz zaman muhakkak aklınıza gelecek fırsatlar, destekler, yardımlaşmalar bunları getirmişti. O dönemde olduğu gibi on iki yıl önce yaşadığımız konular, iki bin onda yaşadığımız konular tekrar efendim gündeminize geliyor. Ve sekizinci ev aynı zamanda ay düğümlerinde Koç, e, pardon, Koç burcunda Boğa ve Akrep aksı sağlık konularımızı da gündeme getiriyor. Bu dönemde arabamıza dikkat edeceğiz. Arabalık konular, alım satım, e, bunun yanında finansal alanlarımız, işte kariyerimiz, iş değiştirmek zorunda kalırız veya yeni bir işe başlama, bunlar söz konusu, bir yerde sonlanıp bir yerde başlama kararlar, net olduğumuz kararlar hakkında bize, e, olumlu gelişmeler de sunacak. Ama bunun yanında da ay düğümlerinde geçmiş konularda, ailemizle ilgili konularda, işte ebeveynlerle ilgili bir takım sorunlar, iletişim bozukluğu yaşayıp yurt dışı bağlantılı, e, yurt dışında ticari işimiz varsa, eğitimimiz varsa bununla ilgili kararlar, ailemizle ilgili ani gelişmeler, ani bir anda oluşan olaylar, bunlar da tabii ki söz konusu iki bin yirmi iki yılının konusu içerisinde, temasında efendim. Daha sonra da, e, bu sefer de bir takım, e, retrolarımız var. Bu sene de retrolarımızı yaşadık. Yine retrolarımız her sene var. E, üç kez gerçekleşecek retrolarımız söz konusu. Hatta iki bin yirmi birin sonunda ilk retromuz Oğlak Venüs retrosu. Burada ilişkilerde bir sarsılma. Ee, iş, geriden gelen işlerimiz, alamadığımız haberler, geciken işler, aile temalarımız, ailesel konularımız, dışarıdaki insanlardan gizli düşmanlıklar, e, gecikmeli işler, yeni bir karar almaya doğru götürür. E, ve sizler biliyorsunuz ateş <laughs> grubusunuz, egonuzun patladığı bir dönem. Yanlış anlaşılabilirsiniz, yanlış ifade edebilirsiniz kendinizi. Aile içerisinde bir takım sorunlarla karşılaşma olasılığınız yüksek mi üçüncü evinizde? Evet, üçüncü evinizde yüksek. Ee, bunun yanında bu Venüs Oğlak kavuşumu Ocak ayına kadar devam edecek. Bu dönemlerde iletişimlerimizde dikkat edeceğiz, her türlü ilişi-, iletişimde.
E, parasal ilişkiler olsun, işte ailemizle olan ilişkiler, ortaklık konuları, iş konuları, finansal alanlar, bu konuda dikkat etmemiz gereken bir dönem içerisidir. Daha sonra efendim Merkür Retromuz var. Üç kez gerçekleşiyor. Birincisi Ocak ayında Kova burcunda, ikincisi efendim İkizler burcunda, üçüncüsü de Eylül sonu, e, Eylül sonunda pardon yirmi sekiz Ekim'e kadar sürecek olan Merkür Retromuz var. Bu dönemde de yeni bir işe başlamak, yeni hedefler koymak, para yatırımları yapmak, yeni bir mal almak veya satış yapmak da hayırlı değil. Çünkü piyasanın altında satış yapılıp kandırılma dönemleri, hatalar yapmaya elverişli olduğumuz bir dönem. Ne yapmamız gerekiyor efendim? Ocak ayındaki Merkür retrolarında yeni hedefler, yeni işler, taşınmalar, iş kurma, yeni bir inşaata başlama, yeni bir eğitim konusu ele alma yanlışlara doğru götürür. Onun için e, özellikle Ocak, e, Mayıs ve en sonki retromuz Merkür'ün Terazi burcunda, hava burcunda gerçekleşecek yirmi sekiz Ekim'e yirmi sekiz Ekim'de. Bu aylarda dikkat etmemiz gereken dönem. E, ve daha sonra da sizin burcunuzda gerçekleşecek olan birinci evinizde Mars retroları. Yani Koç burcunun gezegeninde retromuz devam edecek. Bu retromuz da Ocak ayında başlayıp efendim iki bin e, özellikle yirmi üçün Mart'ına kadar devam edecek. Bu dönemde her türlü konulara dikkat ediyoruz. Evliliğimize, ailemizle ilgili konular, bu retrolarda anlaşılmaz hale gelebiliriz. Sinirli, öfkeli olabiliriz. Acil kararlar almamamız gerekiyor. İletişimlerimizde sorun olabilir. Dikkatli olmamız dönem, olmamız gereken dönem, sağlığımıza dikkat edeceğimiz dönemler. Özellikle kronik rahatsızlıkları olanlar sağlık konusunu ön plana almamız gereken dönem. Bu retrolar zaten e, özellikle bizi yine bir yıllar öncesine, yani bir on sekiz yıla doğru götürüyor. iki bin üç ve iki bin dört temasını getiriyor. O dönemlerde de aksımız vardı. Yeni bir dönemde bir yerde sonlanıp kırılmalar yaşamlarımızda insanoğlu olarak e, bir kırılmalardan çıkıp yeni bir döngüye toplumsal olarak da e, bir yeni geçiş dönemiydi. O dönemde olduğu gibi iki bin yirmi ikinin temasında da en çok sizi ilgilendiren konular ne?
Parasal konular, ikinci eviniz, finansal konular, almış olduğunuz imtihanlardan e, bir takım konuları e, çıkarıp doğru hedefleri yakalamak alanımıza, kendimize ve kendimizi keşfedip içsel duygularımız temizlenip, arınıp, etrafımızı temizleyip, şekillendirip toplum içerisinde ve alanımızda, ailemizde bırakmamız gerekenleri bırakıp yeni bir döneme, değişime açık olup sağlığımızla da ilgileneceğimiz bir yıl içerisine giriyoruz. Seneye görüşmek üzere efendim. Aylık burç yorumlarımda seneye görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.